Merhaba arkadaşlar. Allegro derslerimizden dördüncüsüne hoş geldiniz. Bu video dersimizde harici bir resim dosyasını Allegro'da nasıl kullanırız, bundan bahsedeceğiz. Bir adet resmi arka planımıza yükleyeceğiz ve bu resmi kullanacağız arkadaşlar programımızda. Öncelikle ekran boyutumuz 640'a 480'di. Ben bu boyutlarda bir adet resim indirdim internetten. Bir araba resmi. Bu resmi arka planımıza yükleyeceğiz arkadaşlar. Arka planımız normalde beyazdı. Beyaz renkti. Arka planımıza bir resim yükleyeceğiz. Ancak burada Allegro'da dikkat etmemiz gereken bir şey var. Gördüğünüz gibi resmin formatı JPG, yani JPEG formatında bir resim bu. Allegro'da çalışabildiğimiz en yaygın format BMP formatı arkadaşlar. Diğer formatları fazla kullanamıyoruz. Örneğin JPEG formatını Allegro'da başlangıç olarak kullanamıyoruz. Burada bizim bu resmi BMP formatında kaydetmemiz gerekiyor. Bunun için resmi bilgisayarınızda bulunan Paint programıyla açıyoruz. Farklı kaydet, BMP resmi seçiyoruz buradan arkadaşlar ve resim.bmp olarak kaydolacak. Resmi BMP formatında kaydettim. Önemli olan format değil arkadaşlar. Formata çevrilmiş hale getirilmesi. Yani burada direkt buradaki formatı BMP olarak kaydetseniz bu bizim için yeterli bir çevrim değildi. Burada resim.bmp'yi projeme eklemem için şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Proje dosyama gidiyorum. Windows 7 kullanıyorsanız eğer belgeler, kitaplıklardan belgelerde Visual Studio 2010 klasörü var. Burada Project klasörü. Bizim projemiz ilk Allegro projesiydi. Zaten şu anda burada bir adet proje klasörü bulunuyor. Buna giriyoruz. Ardından içindeki ilk Allegro projesi klasörüne giriyoruz arkadaşlar ve resmimizi buraya kopyalıyoruz. Resmimizi buraya kopyalamadığımız sürece Allegro projesini dahil etmemiz mümkün değil arkadaşlar bu resmi. Burası önemli. Burada projemizin klasörün içerisindeki aynı isimli klasöre girip buraya kaydediyoruz. Yani main CPP'nin olduğu yere. Peki bu resmi Allegro projemize nasıl dahil edip kullanacağız? Allegro projesinde arkadaşlar Bizim normal bildiğimiz int, float, double gibi C'den ve C++'dan bildiğimiz değişken türlerinin yanında artık yeni bir değişken türüyle karşılaşıyoruz. Bu sadece Allegro için geçerli bir değişken tipi. Bitmap. Yani BMP formatındaki resimleri tutan bir değişken. Burada aynen bir değişken tanımlar gibi nasıl int x dediysek burada da bitmap yazıp boşluk bırakıp örneğin arka plan resmi dedikten sonra bunu biz resmimize eşitleyeceğiz. Bunun için Allegro'da bir komut bulunuyor. Load bitmap, yani bitmap'i yükle. Parantez açtığımızda gördüğünüz gibi iki adet parametresi var. Birinci parametre resmimizin ismi. Resmimizin ismi neydi? Resim nokta bmp. İkinci format ise Allegro'nun renk paleti. Harici bir renk paleti kullanırsak ki %99 ihtimalle bunu kullanmayacaksınız. Burayı null olarak bırakıyoruz ve parantezi kapatıp nokta virgül koyduktan sonra şu anda burada bir hata verdi. Şöyle bir hata verdi. Bu bitmap resmi bizim pointer olarak tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. O yüzden başına bir adet yıldız koyuyoruz. Şu anda arka plan resmi adı değişkenimde programı çalıştırdığım zaman resim.bmp resmim yüklü olacak. Şimdi resim bu şekilde yüklendi ama bunu arka plana nasıl basacağız? Artık bu beyaz rengi veren komutu kaldırıyoruz. Ve yerine blit adlı fonksiyonu kullanıyoruz arkadaşlar. Blit fonksiyonu kaynak olarak kullandığımız resmin istediğimiz yerlerini alıp bir başka bitmap'e kopyalayan bir fonksiyon arkadaşlar. Biz bu fonksiyonu ekrana resim kopyalamak için kullanacağız. İşte gördüğünüz gibi bayağı bir parametresi var. İlk parametre kaynak resim parametresi arkadaşlar. Burada bizim kaynak resmimiz neydi? Arka plan resmi. Kaynak resmimizin adını girdikten sonra burada hedef resim. Hedef resim neresi arkadaşlar? Ekrana basacağımız için yine screen yazıyoruz. Screen bitmap'ini kullanıyoruz. Kaynak olarak hangi koordinatlardan başlayarak kopyalayacağımız 0'a 0'dan başlatalım biz.
Ardından bir sonraki resimde hangi koordinatlardan başlayarak o resmi kopyalayacağız? 0'a 0 diyelim yine. Ve kaynak resmimizin genişlik ve yüksekliği. Burada bunu 640'a 480 olarak ayarlıyorum. Çünkü resmimin yükseklik ve genişlik değerleri buydu. Burada parantezi kapatıp nokta virgül koyduktan sonra arka plan resmimi artık ekrana bastırabilirim. Programı çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi arka planda biraz önce internetten indirip benim hafızaya yüklediğim resim bulunuyor arkadaşlar. Burada ekranın yenilenmesi olayı olduğu için çünkü bir döngü var, gördüğünüz gibi bir oyun döngüsü var. Ve bu oyun döngüsü sürekli çalışıyor. Yani sürekli ekrana bu resim basılıyor. Sürekli ekrana bu biraz önce bir önceki dersimizde kullandığımız daire resmi basılıyor. Bu sebepten ötürü de ekran sürekli yenilendiği için kötü bir görüntü oluşabiliyor. Bunu da res fonksiyonu üzerinde oynamalar yaparak arkadaşlar giderebilirsiniz. Şu anda çok sağlıklı çalışmıyor program. Gerekli düzenlemeyi yaparak, buradaki değer üzerinde oynayarak, bekleme değeri üzerinde oynayarak bu sorunu aşabilirsiniz. Bu dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.